Başladı. Ben eve nasıl
Ben evdeyim. Bir de yağmur yağıyor.
Cam mı açtın?
Hayır. İçeri çok fazla.
Geliyorum eve.
Tamam.
Gidin lan gidin. Yürüyün gidin.
Dostum geziyor.
<gasps> Koyun.
Koyun sanki.
Uy, 3 tane.
Al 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 al. Abi bu iki vuruş yapıyor. Abi bu gri.
Biliyorum. O da oluyor.
Ha, öldü 5 tane.
5 6.
Evet bak bende de var.
Zaten benimki de 6 yapıyor.
Evet.
Ben sana patates.
O zaman 7 olur. 7 mi oluyor?
Hı hı.
7. Bu taktalardan bir yerdeydi biz.
Tamam ben yaşayayım.
Değil mi?
Oğlum ben evi kaybettim lan.
Ya o kadar daha gider.
Lan sen de deyin lan. Köyü bulmadan gelmedi. Ben de buldum gel gel bulamıyormuş. Sen de çık dışarı, ben de göreyim seni. Görürsün.
Çıktım.
Kır fırt.
Yağmur yağıyor. Kar bitti yağmur. Eller akıyor.
Sanırım buldum evin yerini. Çüş lan. Bu ne?
O. Şurada.
Lan ben evi kaybettim.
Abi.
Ne?
Sanırım sen bulutlardan üstünden bir şey öldürmüştün. Ne koyun buldum.
Tamam git al. <laughs> Oğlum ben kayboldum lan.
Bak şurada bir şey almış.
Aha bizim domuz değil mi lan bu?
O seni eve götürdü. Bilmiyorum.
Götüremez. O kadar uzaklaşmış. Koyunu öldürsene lan.
Öldürdüm. Başka koyunlar da geliyor.
Tamam öldür o zaman gelince.
Uy lavada. Abi iki tane lav deliği açılmış. Abi bu karı deli mi? <laughs> Yeee. <laughs>
Sanırım buldum lan. Buralarda biredeydi sanırım ev.
Evet.
Lan G moda girip mi gelsem lan?
Evet, girip gel sanırım.
Tamam ben bir G moda girip geliyorum.
Abi oralardan bir yerden
Bir geçmiştim. Hatırlıyorum.
geçmiştim evet.
O zaman şuralar.
Ana domuzcuk beni buldu.
Aa buldum. Bak. Hatırlıyorum. Bir dakika bir dakika. Ev burada mı lan? Lan burası mı? Etrafına baksana neler var diye.
Tavuk var, ağaçlar var, domuzcuk var.
Ağacın rengi ne?
Hı?
Beyaz ağaç var mı?
Evet şu.
Bende de beyaz ağaç var. Hem de bir sürü. Lan her yerden canavar sesi geliyor lan.
Ben de azıcık. Burada da var.
Aha bizim domuz değil mi lan bu? Aha ismini gördüm. İsmini gördüm, ismini. Bizim domuzdan anlamıştım zaten.
Bizim domuzu da açmak.
Sana.
Abi havuç getirdi mi?
Lan ne oluyor lan?
Domuzu içeri alıyor.
Lan ne oluyor? Blok içine mi girdim lan ben, ne oluyor lan?
Abi sanırım halaya giriyorsun.
Herhalde benim karakter açlıkta ne?
Patates. Ne haber bak arkandayım. Sırtına bakıyorum abi. Ve sırtına ve
Tamam. 25 tane kaldı. Patateslerini al. Aha görmemeye başladı.
Ana iki tane etim.
Hadi kardeşim ben yapıyorum hazırsan.
Şunu yiyeyim.
Hazır mısın?
Abi iki tane etim gitti.
Bak.
Abi uzana diyorum. Patates bir orada kalsın sandıkta. Ha beyaz halı yapar diyorum.
Halı yap o zaman. Götümüz işiyor.
Tamam. 3 tane.
Yat. Hadi.
Girişin oraya mı?
Şuraya, şuraya, şuraya. Bence güzel oldu.
Bence de. Bir tane. Niye uyuyamıyorum?
Çünkü akşam yok. İki tane lazımmış.
Akşam demek gece demek. Değil mi abi?
Hı hı.
Bana ne yapacaksın?
Kardeş sen bana bir versene şimdi. Ver onu. Ben biraz daha keşiyorum. Ne oluyor lan? Korkuyor.
Abi.
Neden?